Paketlerle mağaza pazar yerinde nasıl gelir elde edebilirim?
Evet. Paket derken aslında en basitinden ilan kısıtlaması, ürün ekleme limitinden bahsediyoruz ama bu işin detayında şu var. Open Classify'dan örnek vererek gidiyoruz tabii. Biz bir paket oluşturup bu pakette müşterilerin hangi sektörde kaç tane ilan ekleyebileceğini, bu ekledikleri ilanın ne kadar süre yayında kalacağını belirleyebiliyoruz. Aynı zamanda online satış geçerliyse o kategoride, o kategorinin yüzde kaç komisyonla çalışacağını da müşteri bazında paket ekleyerek belirleyebiliyoruz. Örneğin siz cep telefonu satarken %5, laptop satarken %7 komisyon oranı belirleyebiliyorsunuz. Bunu müşteri bazında atayabiliyorsunuz ve diyebiliyorsunuz ki siz %7 ödemek yerine %3 ödeyin, yıllık bir ödeme yapın, ben size bu oranı düşüreyim. Yani bu paketleri ister ücretli, isterseniz de ücretsiz yapabiliyorsunuz. Sürede belirlediğiniz için şöyle bir kurgu çok rahat mümkün olabiliyor. Ben 3 aylık bir paket atıyorum. Mağaza satışı yapmıştım belki. O mağazaya 3 aylık bir paket atadım. Ücretsiz olarak tanımladım bunu. O 3 ayın sonunda istersen ücretsiz olarak devam et ama komisyon oranı yüksek olacak. İlan ekleme limitlerin, ürün ekleme limitlerin düşük olacak. İstersen de sen yıllık, örnek veriyorum, 1000 TL öde. Bu 1000 TL ödediğin takdirde komisyon oranın %10 yerine %2 olacak. Buradan yaptığın satışlar üzerinden çok daha az bir komisyon ödeyeceksin. Ayrıyetten bu paketi satın alırsanız normalde 20 tane ürün ekleyebilecekken bütün ürünlerinizi belki ekleyemeyeceksiniz. Cep telefonu, laptop gibi olduğunu düşünün. İkinci el satışlarında bu sirkülasyon fazla oluyor. Eğer 300 tane ürünün varsa bunun hepsini rahatlıkla buraya ekleyebilirsiniz. Burada sergileyebilirsiniz. Burada satışını yapabilirsiniz. Şeklinde çok daha cazip hale getirilebiliyor. Şimdi bu diğer iki videoda da anlattığımız doping satışları, mağaza satışlarını bunlarla birleştirerek çok daha cazip hale getirilebilir. Örneğin 1000 TL belirlediğimiz bir paketin içerisinde hem çok yüksek sayıda belki işte 3000 tane ürün ekleme limiti, ücretsiz premium mağaza ekleme, efendim 500 TL değerinde doping ekleme veya belli yerlerde reklamını yapacağım. Yani böyle 4-5 tane ürünü böyle bir pakette toplayıp İnsanlara farklı imkanlar, farklı özellikler tanıyarak daha cazip hale getirilebilir. Yani ben 5 tane özelliği bu pakette yapıyorum. Hem komisyon oranı düşük, hem ürün yükleyebiliyorsun istediğin kadar, eklediğin ürünleri 90 gün yayınlayabiliyorsun, belki 120 gün yayınlayabiliyorsun belirlediğiniz bu koşullarda istediğiniz kadar paket oluşturabiliyorsunuz. Bu paketleri de biz sektör bazlı oluşturulma taraftarıyız. Örneğin yedek parçacılar için yedek parça sektöründe ekleyebileceği bir limit vermek. Çünkü ürün sayısı onlarda çok fazla oluyor veya bir entegrasyon verilebilir. Excel'le ürün yükleyebilirler. openclassify Excel'i, XML'i destekliyor zaten. Bu sağlanabilir. Öbür taraftan bir ilan sitesi ise bu. Tabii emlakçılar 3000 tane ürün ekleyemezler. Oradaki koşullar farklı olacaktır. Ona özel bir paket oluşturmak ve alt özellikler oluşturmak gerekiyor. Bu 4-5 tane bahsettiğimiz modül dışında bu paketlerin içine sosyal medya veya diğer arama motorlarında arandığı zaman çıkacaksın hizmeti de koyulabilir. Bunu yapan müşterilerimiz epey gelir elde ediyorlar ve başarılı oluyorlar.